Birkaç günden beri Filistin'de, Gazze'de yaşanan üzücü olayları hepimiz izliyoruz, şahit oluyoruz. Tabii burada 80 seneden beri bölgede bir çıbanbaşı gibi zulmüne, işgaline, haksızlıklarına devam eden bir terör devleti, Siyonist İsrail rejiminin 80 seneden beri yaptığı zulümlerin sonunda bir patlama noktasına gelindiğini gösteren bir gelişmedir bu. Bayram sabahı dahi, bayram günlerinde, mübarek gün ve gecelerde dahi Müslümanların başına bomba yağdıran, çocuk, kadın, yaşlı, engelli demeden yıllardan beri, 80 seneden beri binlerce Müslümanı göz göre göre katleden, hatta hapishanelerde haksız yere tutup onlara işkence yapan, bir yandan da adım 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 kanserli bir tümör gibi o bölgede yayılıp Filistin topraklarının %90'ından fazlasını işgal eden, halen bu işgaline göz göre göre devam eden, o toprakların asıl sahibi olan Filistinlileri oradan sürüp atıp evlerini başına yıkıp oraya kendi vatandaşlarını, yerleşimcileri zorla yerleştiren, dağdan gelip bağdakini kovan bir terör devleti Siyonist İsrail rejiminin bütün bu yaptıklarına karşı oradaki Müslümanlar bir meşru müdafaa hakkını kullanıyorlar. Nefsi müdafaa hakkını kullanıyorlar ve onlara böyle bir saldırıda bulunuyorlar. Tabii bunun arkasında orantısız güç kullanımı devam ediyor. Savaş yapıyoruz diyor. Nerede savaş yapıyorsun? Karşında masum siviller, düzenli bir ordu yok, teçhizatı yok, imkanları yok. Sen oturduğun yerden sivillerin, halkın, şehrin üzerine bomba yağdırıyorsun. Bir de çok böyle büyük bir güçlü, kahraman bir orduymuş havasıyla savaş ilan ettim, savaş yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle bir savaş falan yaptığı yok. 80 seneden beri yaptığın gibi masum sivillerin üzerine bomba yağdırıyorsun. Karşında düzenli bir ordu yok. Karşı koyabilecek bir güç yok. Eli kolu bağlı, ambargo altındaki insanların tepesine bomba yağdırıyor. Orantısız güç kullanıyor. 80 seneden beri yaptığı gibi şimdi de gene kadın, çoluk, çocuk, yaşlı demeden insanları katlediyor. Tabii bunların durdurulabilmesi sadece kınamayla, sadece konuşmayla, lanetlemeyle maalesef olmuyor. Bir defa İslam aleminin, Müslüman ülkelerin mutlaka birlikte hareket etmeleri. Bu noktada Allah gani gani rahmet etsin Erbakan hocamızın D60 projesi, Milli Görüş'ün projesi. 2,5 milyarlık muazzam bir iş gücü potansiyeli, genç dinamik bir nüfus, muazzam bir pazar potansiyeli. Rahmetli Erbakan hocamız anlatırdı, derdi ki Gandhi Hindistan'ın bağımsızlığını kazandı. Nasıl kazandı? Tankla, topla, tüfekle mi? Hayır, bir tane keçiyle.
Nasıl yaptı bunu? Bir keçiyi aldı, bir mağaraya girdi. Orada bir müddet bu keçiyle yaşadıktan sonra baş başa çıktı keçiyle beraber mağaranın önünde toplanan kalabalığa dedi ki bakın ben dedi aylardan beri bu keçiyle burada yaşıyorum. Niye burada yaşıyorum bununla? Çünkü bunun sütünden beslenmemi temin ediyorum. Tüyünden, yününden yatak yapıyorum, elbise yapıyorum. Aylardan beri şurada hiç dışarıdan bir destek olmadan bir keçiyle yaşadım. Hayatta kaldım. Bunu niye yaptım? Biz Hindistan halkı olarak İngilizlerin mallarını almadan, kullanmadan, onlardan hiçbir şey gelmeden de sadece şu keçimizle yaşamımızı sürdürebiliriz. Bunların mallarına ihtiyacımız yok. Gelin bunların ürünlerini, mallarını almayalım dedi. O zamanki nüfusuyla 200-250 milyonluk bir Hindistan İngiliz mallarını boykot etmesi üzerine İngiliz firmaları bu boykota dayanamadılar. Pazar kaybına dayanamadılar. Ve İngiliz hükümetine baskı yaptılar. Dediler ki ne istiyorlarsa verin. Bizim ayakta kalacak halimiz kalmadı. Ve böylece Hindistan bağımsızlığını kazandı. Bu tarihi bir gerçektir, ibretlik bir olaydır ve merhum Erbakan hocamızın da çok sık anlattığı bir olaydı. Yani bugün de 2,5 milyarlık bir İslam alemi, muazzam bir pazar potansiyeli, muazzam bir iş gücü potansiyeli, genç ve dinamik bir nüfus. Bununla beraber dünyadaki petrolün %60'ı, dünyadaki doğalgazın %55'i, dünyadaki su kaynaklarının yarıdan fazlası, dünyadaki uranyum madeninin %40'ı, toryumun, borun, lityumun, altın, gümüş, pırlanta gibi değerli madenlerin, kromun çok çok ciddi bir oranda bu 57 Müslüman ülkeden çıkıyor. Bütün bu nimetleri, bütün bu zenginlikleri zulme karşı, sömürüye karşı bir yaptırım gücü olarak kullanması. Sadece 2,5 milyarlık İslam alemini ben Amerikan doları kullanmıyorum, Amerikan dolarını hayatımdan çıkarıyorum demesi bile rahmetli Erbakan hocamızın ifadesiyle bir atom bombası etkisi yapacak güçtedir. Bu madenler, bu petrol, bu doğalgaz, bunlar olmadan bu dış güçlerin yaşaması, ayakta kalması mümkün değildi. Bunları da Cenab-ı Allah Müslüman ülkelere vermiş. Afganistan'da muazzam lityum yatakları, bütün cep telefonlarının, elektrikli otomobillerin, bütün bilgisayarların, laptopların, şarj edilebilir pilin olduğu her ürünün üretilmesinde kullanılmaya mecbur lityum. Cenab-ı Allah bunu Afganistan'a vermiş. Biz bunları size vermiyoruz, kendinize gelin, haddinizi bilin dediğiniz noktada karşı tarafın dayanabileceği